Merhaba arkadaşlar, if örneklerine devam ediyoruz. Şimdi bu dersimizde kullanıcının girdiği 5 sayıdan en büyük ve en küçük olanını bulan programı yapacağız. Uygulamamızı yaparken arkadaşlar öncelikle notları almamız gerekiyor. Not diye bir değişken tanımlayamıyoruz. Not 1 diyoruz. Çünkü not kelimesi Python'da özel bir kelimedir. Integer tipte input ile 5 tane not bilgisi alacağım. Birinci notu giriniz diyelim. Evet, bu satırdan 5 tane çoğaltıyorum. CTRL D'ye basarak. İkinci notu aldık. Üçüncü notu aldık. Dördüncü notu ve beşinci notu aldık. Şuralarını da değiştirelim hemen. Evet, kullanıcıdan 5 tane not aldık arkadaşlar. Şimdi bu notları birbiriyle karşılaştırmamız gerekiyor. Şöyle bir yöntem izleyeceğim. En büyük diye bir değişken oluşturacağım. En büyük. Ve buraya birinci notu en büyük olarak varsayımla alacağım. En büyük dedik şuna. Aynı şekilde en küçük diye bir değişkenim olacak. Buna da yine varsayımla en küçük notunda birinci not olduğunu varsayıyorum. Artık buradaki notumu, en büyük notumu not 2 ile, not 3 ile, not 4 ve not 5 ile karşılaştıracağız. Eğer bu birinci nottan daha büyük bir not varsa burada onu hemen en büyük değişkenine almış olacağız. Evet, burada if'leri kullanacağız arkadaşlar. If diyorum. En büyük değişkenim küçüktür diyorum. Not 2'den. Bu not 2 ile karşılaştırıyorum. Not 1 ile karşılaştırmama gerek yok. Çünkü zaten en büyük değişkenim not 1'di zaten. Not 2'den daha küçükse o zaman not 2 nedir arkadaşlar? En büyük sayıdan daha büyüktür değil mi? Düşünün ki not 1'e ben 20 sayısını girdim. Yani ikinci nota da tutun ki 30 sayısını girdim. Şimdi ne demiştik biz? En büyüğe git, sen not 1'i al dedik. En büyük kaç artık? 20 sayısını gösterecek. Not 2'ye de ben 30 sayısını girdiğim zaman ne yapacak? Not 2 en büyük sayıdan daha büyük olacak. O durumda da en büyük diyorum artık. Not 2 olacak. Şimdi diğer sayılarla da karşılaştırmam gerekiyor. Burada şunu yapamazsınız arkadaşlar. Elif'i kullanamazsınız burada bak. Elif derseniz eğer bu şekilde yaptığınız varsayarsanız, hadi yapalım öyle de gösterelim. Küçüktür. Not 3 diyeceğim. En büyük not 3. Şimdi bu şekilde yaparsanız nasıl bir anlam taşıyacak? Şimdi bakacak. Diyelim ki şurasında 40 yaptık hadi.
İlk başlangıçta en büyük notumuzu 20 olarak varsaydık. Daha sonra not 2 ile en büyük değişkenini karşılaştırdım. En büyük değişkenimin değeri not 2'den daha küçük olduğu için ne yaptı? Not 2'yi hemen en büyük olarak ayarladı, değil mi? 30'u artık en büyük olarak gösterdik. Ama ben eğer elif kullanırsam diğer şartlara hiç bakmadan geçecek. Ve oysa ki not 3'üm benim not 2'den de büyük. Ama ne yaptım? Ben not 2'yi en büyüğe atadım. Elif olduğu için artık buradaki şart karşılandığı için diğerlerine hiç bakmadan geçecek. O zaman doğru bir sonuç üretmeyecek. Hani benim burada bütün şartları tek tek kontrol etmem gerekiyor. O yüzden de burada elif'i kullanmayacağım arkadaşlar. Zaten kullanırsam hatalı sonuç üretecek. Tekrardan if ile bir diğer koşulu kontrol ediyorum. Yine en büyük küçükse not 4'ten diyorum. O zaman en büyük değerimiz artık kaç olacak? Not 4 olacak. Bir diğer şartıma bakıyorum. En büyük küçükse not 5'ten diyorum. Artık en büyük sayımız not 5 olacak. Evet, şimdi bakalım arkadaşlar. Mesela burasını da değiştireyim. Mesela kaç olsun? 15 olsun. Şurasını da 60 yapalım hadi. En büyük de en son sayı olsun. Şimdi bakacak. En büyük sayımız not 1. Kaçmış? 20'ymiş. Burasını 20 olarak düşünecek. Yani en büyük sayımız artık 20 olarak varsayılacak. Gelecek if'e bakacak. En büyük sayımız not 2'den daha mı küçük? Yani not 2 en büyük sayıdan daha mı büyük? Evet, not 2'de ne var? 30 var. O zaman artık en büyük sayımız kaç olacak arkadaşlar? 30 olacak. Gelecek buraya bakacak. En büyük sayımız not 3'ten daha mı küçük? Bakacak not 3'te kaç var? 40 var. 40 30'dan büyük. O zaman ne yapacak? En büyük sayımız artık 40 yapacak. Gelecek buraya. Dördüncü nota. En büyük notumuz kaçtı? 40'tı. 40. Not 4'ten daha mı küçük? Bakacak 15. 15 40'tan daha büyük olmadığı için ne yapacak? Buradaki kısmı çalıştırmayacak. Yani not 4'ü çalıştırmayacak.
Gelecek buraya bakacak. En son kaçtı bizim en büyük notumuz? 40'tı. 40 60'tan küçük müdür? Evet. O zaman en büyük sayımız kaç olacak? 60 olacaktır. Ve en büyük sayıyı 60 olarak bulmuş olacağız. Şayet burasını 10 yapmış olsaydım, şöyle yapsaydık. Tekrar baştan başladık. 40'a kadar geldi değil mi? Not 3'ü 40'tı. 40 30'dan büyük olduğu için en büyük sayımızı 40 yaptı. Sonra bakacak. En büyük sayı not 4'ten daha küçük mü? Hayır. Sonra bakacak. En büyük sayımız not 4'ten küçük mü? Hayır. Not 4 nedir arkadaşlar? 15. Burayı çalıştırmayacak. Buraya bakacak. En büyük notumuz 40'tı. Not 5'ten daha mı küçük? Hayır. Not 5 10'du. 10 40'tan büyük olmadığı için burasına çalıştırmayacaktır. En son ne kalacaktır? En büyük notumuz 40 olarak kalacaktır. Evet, şimdi bir yapalım arkadaşlar. Şurasını düzenledim tekrardan. İsterseniz en büyük sayı için bulalım. Şuraya da print ile yazdıralım. Girilen en büyük sayı dedik. Şuraya da en büyüğü yazdıralım. Birinci notu giriyorum. 10 dedim. 25 dedim. 18, 36 ve 24 girdim. Girilen en büyük sayı 36 olarak buldu. Önce 10 ile başladı. Sonra baktı 25 daha büyük. 25'i aldı en büyüğe. 18 ile karşılaştırdı. Hayır, 25 de en büyük. 36 ile karşılaştırdı. 36 25'ten büyük olduğu için ne yaptı? 36 sayısını en büyük olarak aldı. 24 ile karşılaştırdı. 36 büyük olduğu için en büyük sayımızı 36 olarak göstermiş oldu. Bunun aynısını bir de en küçük için yapacağız arkadaşlar. If ile kontrol edeceğiz. En küçük büyükse eğer neden? Not 2'den. O zaman artık en küçük sayımız kaç olacak? Not 2 olacak. Çünkü en küçük sayımız not 2'den daha büyük. O zaman not 2 nedir? Daha küçüktür. O zaman en küçüğe ben ne yapıyorum? Not 2 sayısını alıyorum. If dedim. En küçük. Hatta şurasını kopyalayalım arkadaşlar. Sadece sayılarını düzeltiriz. Şurasını not 3 olarak değiştiriyorum. Not 4 yapıyorum. Ve 5 olarak değiştirdim. Şunu da kopyalayalım.
Girilen en küçük sayı diyelim ve en küçük sayıyı ekranda görüntüleyelim. Çalıştırıyorum şimdi. 15, 24 olsun. 85, 74, 63 girdim. Bakın en büyük sayı 85, en küçük sayı da 15 olarak göstermiş oldu. Evet arkadaşlar, uygulamamız bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.